Seni sordum yıldızlara, bir de baktım yakamozda var. Yine düştüm yangınlara ama yoksun yanımda. Dinlettim boynum bükük şarkılar, seslenmem susarım anıların hatırına. Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gel dön artık, dön artık, dön, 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 dön.
Masada benim önümdeki tabağın altında bir kağıt var. Elinde kağıdı ne karıştırıyorsun yani? Ama ben meraklı insan baktım, Allah Allah, kağıtta tanıdık isimler yazıyor. Kenan İmirzalıoğlu, Kıvanç Tatlıtuğ, Cem Yılmaz. Üçünün de yanında bir çentik var. Aldı beni bir düşünce. Lan bu koç yiğitlerin başına ne geldi?
Devam etsin alkışlar. Hanımlar beyler, Cem İşçiler geliyor. İyi seyirler.
Şu an çok ayıp ediyoruz.
Alkışlarla Firuze Özdemir geliyor. İyi ki geldiniz.
10 kadından ikisi bu depresyonu yaşamıyor.
Hadi gelsin hanımlar beyler. Çimen Talk Show ve Meksika Açmazı'nın yıldızı geliyor. Fazlı Polat geliyor alkışlarla. Hadi gelsin. Erman Arıcasoy geliyor. Coşkulu alkışlar.
Meksika açmazı wow falan.
Hanımlar beyler, anlatan geliyor.
Güzelim ismi mahvettiler ya.
Gece biter, Rabarba Comedy Night biter. Çok teşekkür ederiz. İyi geceler.
Teşekkür ediyorum.
Bye bye.
Sağ olun, var olun.
İyi ki geldiniz.
Eyvallah. Bye bye.
Sizi seviyoruz.
Harikasınız. Koşun koşun otoparka. Koşun koşun koşun.